It was the summertime on that summer high. Oh, what a masterpiece. The way your eyes met mine, sweet like I.
Şu an araç dikey park yapıyor. Durun ve ileri vitese takın. yedi aydan beri bizde bu araba. Bayağıdan beri de kullanıyoruz. Ee, şimdi sırasıyla gideceğiz. Hani öncelikle dış tasarım, dış tasarımdan bahsedelim kısa öz bir şekilde. Bu aracın dışı e, sınıfındakilerin hani birçoğundan heybetli. Yani duruşu çok güzel. Yani premium sınıftan bahsetmiyorum. Aracın duruşu bir kere premium, güzel duruyor. E, aracın ön tarafında aracı çok heybetli gösteren e, led gündüz farları mevcut. E, led gündüz farları gerçekten bu aracın çok kaslı, böyle çok heybetli olmasına büyük katkıda bulunuyor bu arada. Farlar komple led. E, Nissan'ın ortak dili var artık. E, V krom şeklindeki ön ızgara diyelim. Yani dıştan söyleyebileceklerimiz işte on dokuz inç jantları var. Çok güzel, çift renk. E, yani güzel böyle araç böyle dışarıdan çok baktırıyor, cezbediyor insanı. Güzel, heybetli bir araba. Ondan sonra dışla ilgili siz ne dersiniz?
Arabanın dışına baktım, o Japonların o özgün tasarımı zaten o çekik şeyleriyle bütün tasarımı tasarımlarıyla belli oluyor.
Güzel, evet, doğru diyorsun.
Ee,
Bu arabada arka e, stoplardan da bahsedelim. Güzel bir stopları var. L E D değil ama e, tasarımını güzel yapmışlar. İçleri krom ve e, stoplanması öyle söyleyeyim yani e, standart stoplanmaları L E D gibi gözüküyor, öyle söyleyelim. Ve dış tasarımdan krom olduğu için çok güzel bir albenisi var. Yani araç böyle farklı olduğunu hissettiriyor. Kapı kollarımız krom. E, güzel bir detay. Cam çıtaları krom. E, bunlar hep ara-, arabayı böyle hep albenili yapıyor. Yani daha bir hani zaten yakışıklı güzel bir otomobil. Bunlarla beraber birleşince araba daha da bir güzel bir hal alıyor yani, öyle söyleyelim. Dış tasarımla ilgili şunları da söyleyelim. Dört bölgelerde kamera, dört bölgesinde kamera var. Önde logonun içinde, arkada e, plakanın hemen üstünde, orta tarafında diyelim. Bir de yan aynalarımızda e, kameralarımız mevcut arabamızda. Gerçekten donanımlı bir otomobil. Çok donanımlı bir otomobil.
aynen.
Arkadaşlar aracımızda e, çok güzel bir kamera asistanı var. E, dört bölgede kamera asistanımız var demiştik. Önde, arkada ve yan aynalarda. Gerçekten de çok hani çözünürlük bakımından şunu söyleyeyim. E, çok çok yüksek çözünürlüklü değil. Bir hafif bir pusuluk var gerçekten kamerada. Ama işinizi kolaylaştırmaya geldiği zaman, görevini yapmaya geldiği zaman hiçbir problemi yok gerçekten de. Şöyle belirteyim. Şu an ön kamerada.
Şurası üç yüz altmış derece zaten. Bir kere daha basarsanız sağ ön tekeri yanaşmalarda e, park ederken görebiliyorsunuz. E, keşke solda da olsaydı. Sol tarafında yok. Keşke solda da olsaydı. Aynı şekilde geriye taktığınız zaman geri görüş kamerası, e, normalde demek ki şöyle göstereyim. Tekrar baştan göstereyim. Bir kere daha basarsanız komple gösteriyor arkanızı. E, bir kere daha basarsanız üç yüz altmış dereceli. Bir kere daha basarsanız da yan tarafı, sağ tarafı görebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Gerçekten güzel bir özellik.
Her şey var.
Şimdiki şeye geçelim. Malzeme kalitesi. Şimdi arkadaşlar malzeme kalitesi değil mi? Aynen, malzeme kalitesi diğer konumuz.
Aynen. Gerçekten şaşırtıcı yani, insanı şaşırtıyor.
Kesinlikle.
Çok iyi ya. Gerçekten iyi yani.
Ya şimdi arkadaşlar araç Japon bir otomobil. Yani bir Japonlar e, herkes bilir zaten. Hani iç tasarıma zaten hiç fazla önem vermezler aslında. Ama ya X-Trail'de bu kolayı, bu olayı aşırı aşmışlar diyeyim. Yani elinizi nereye atsanız yumuşak malzeme. Hani bir parmak giriyor diyebilirim konsolun üst tarafları.
Evet.
Ee, baya baya yumuşak. Kapı kolların, kapı üstleri, elinizi attığınız yerler yumuşak.
Ön kapılar da gayet şey güzel.
Aynen Emre çek. Ee, şurayı çekebilirsin, gel bana bir. Atakan'ın o mesela kol dayama. Evet şuralar. Ya bir parmak giriyor. Sünger gibi diyebiliriz buralara. Yumuşacık deri yani. Çok güzel. Direksiyon ele güzel oturuyor. E, hissiyatı güzel. Tepkileri şöyle söyleyeyim. E, on üzerinden tepkileri de yedi sekiz diyebilirim. Yani az bir şeyliği var. E, böyle hani verdiğiniz tepkiye bir iki bir saniyelik bir şeyliği var yani. O da artık standart, hani artık bütün otomobiller elektrikliye vesaireye geçti artık hani.
Gecikebiliyor.
Ondan kaynaklanan bir durum.
Ama eee otoyola çıktın mı da çok güzel sertleşiyor.
Yol
Hani bazı arabalarda hafif sertleşiyor ama bunda bayağı bir sertleşiyor yani.
kesinlikle. Bundaki evet bak gerçekten güzel değindin.
O bir dikkatimi çekti.
Yani şehir içinde yumuşak oluyor. Güzel. Böyle bayağı yumuşak, hani tam böyle istediğiniz kıvamda oluyor. Uzun yola çıktığınız zaman ağırlığı oturuyor böyle. Güzel oluyor. Yani araç sizi hiç yormuyor. Kesinlikle yormuyor. Keyfinize keyif katıyor zaten. Onun haricinde konsola geçelim Emre. Konsola geçelim. Konsolda arkadaşlar çok güzel. Yani piyano bilekler var. Burada e, karbon görünümlü bir plastik malzememiz var.
Dokusu çok güzel.
Dokusu güzel. Aynı zamanda şurası arkadaşlar, şurası sert değil. Yani şu alt torpidoya kadar olan şu bölüm yumuşak malzeme. Ya burası normalde kro, şey krem sert zannedebilirsiniz.
Şuralar bile yumuşak.
Buralar yumuşak malzeme. Aynı buralar buralarda buralar plastik arkadaş. Şuralar plastik ama şurası, şu bölge yumuşak malzeme, çok güzel.
Çok iyi ya.
Piyano bile çok güzel dağıtmışlar. Yani sadece konsolda göster dağıtmışlar şurada ve vitesin etrafında. Fazla zaten fazlası artık hani nasıl diyelim, çok abartı oluyor, çok e, keyfinizi kaçırır. Yani güzel dağıtmışlar, güzel bırakmışlar diyelim artık hani.
Sade ve şık.
Sade ve şık. Onun haricinde araca zaten içine biner binmez aslında biz bunları teker teker sayıyoruz ama araca biner binmez kalite algısının çok yüksek olduğunu zaten yani her binen insan anlıyor zaten aslında. Yani şöyle bir etrafınıza baktığınız zaman piyano bilekler, işte çerçevelerin krom olması, şuradaki malzeme, işte mesela en basitinden insanın gözü hani baktığınızda anlay- anlamayabilirsiniz belki.
Evet.
Göstergelerdeki şu kromlar, yani arabanın böyle her tarafının bir premium olduğunu gösteriyor gerçekten.
Ee, yan kapılarımızda işte krom kapı kollarımız var.
Evet.
Aynı şekilde onun etrafı da karbon görünümlü plastik. Güzel, çok güzel. Yani bunlar araca değer katıyor.
Arka kapılarda da devam ediyor bu.
Aynen öyle. Alt taraflar zaten arkadaşlar şey sert ama çok güzel oturtturmuşlar. Yani çekiyor musun? Şurayı gerçekten esneme yok. Yani güzel yapmışlar. O, ya tam oturmuş buralar. Çok güzel. Sert tabii ama tok yani. Tok, aynı zamanda tok.
Eş, ön konsol tanıtılması, eşya gözü.
Eşya gözleri bakımından şöyle söyleyelim. Yani ben bir M P V kullanıcısıyım bu arada. Renault Grand Scenic kullandım. Grand Scenic iki ve üç kullandım. Bu arada gerçekten mükemmel otomobiller. Konfor, ferahlık. E, gerçekten Renault'dan beklenmeyecek bir otomobil. E, kısaca söyleyeyim, Renault'un premium tarafı zaten. Fransa'da üretilen bir model. Türkiye'de kesinlikle yok ve bilenler çok iyi bilir. Bu arada R S T'ye selamlar olsun. Aynı zamanda Renault Scenic Team Facebook sayfasında yöneticisiyim. Arkadaşlar eşya gözleri bakımından arabanın şimdi ona göre, seneye göre değerlendirdiğimde aşağı kalıyor. Ama şimdi sınıfına göre baktığım zaman da yeterli. Yeterli seviyede.
Yeterli.
E, vitesin önünde büyüklüğü çok iyi ayarlanmış. Yani çoğu eşyanızı koyabileceğiniz bir eşya gözü var. E, altında sünger vesaire işte bir, bir şey yok. Açık bir açık yani üstü açık. Onun arkasında işte e, bardaklığımız var. Bardaklıklar e, gayet güzel, kullanışlı. Aynı zamanda bardaklığın e, soğutma ve ısıtma özelliği bulunmakta. Şurada e, havalandırma ile beraber çalışıyor ve bu çok güzel, konfora yöne e, destek olan bir özellik aslında. Hani sıcak içecekleriniz sıcak kalıyor uzun süre. İşte soğuk içeceklerinizi soğuk e, kaldırabiliyor, kalabiliyor.
Evet.
Hemen onun arkasında güzel bir e, gene ufak tefek eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer var. Arkasında koltuk e, kol dayamamız gayet güzel.
Bayağı iyi.
Yani kol dayamanın içi e, yeterli seviyede. Yeterli de demeyeyim, yeterlinin biraz üstünde. Güzel yani. Büyüklüğü falan güzel ayarlanmış. Hatta içinde bir yer daha yapılmış. on iki şeylik var. Çakmaklık soketimiz de var içinde.
Var.
Güzel yani, büyüklüğü de güzel. Kol dayama ileri geri gelmiyor. Ama ileri şey yapıyor zaten. E, tam destekliyor kolumuzun altını. Kapıların içlerindeki eşya e, gözü biraz küçük kalmış. E, tabii çok küçük değil. Sadece e, dar bakımdan, darlık bakımından biraz küçük. Uzunluğu fena değil. Hani şey olaraktan güzel.
Evet.
Arkadaki diz mesafesi çok iyi. E, baş mesafesi çok iyi. Yani bu arabayı zaten makam şoförü, yani makam olarak alırsanız bu arabayı gayet e, tam isabet olur yani.
Evet.
Onun harici tabii konfora da geleceğiz ayrıyetten. Onlar da ayrı bir konu. Ama bunları hesaba katarsak malzeme olarak vesaire gayet güzel araba. Arkadaşlar yol, yol bilgisayarını çek önce. Ya yol bilgisayarın şöyle söyleyeyim. Yol bilgisayarı yani analogla dijitalin karışımı. Ya olması gereken de bu aslında. Hani analogla dijital ikisi beraber olduğu zaman çok güzel. Gerçekten hani göze hoş geliyor.
Gösterge, gösterge ile ilgili dijital ve analog karışımı diyelim ve e, göze gayet hoş geliyor.
Evet.
İstediğiniz bilgiye net bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde e, karmaşıklık vesaire yok. Gayet net. İstediğiniz bilgiye rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Onun haricinde e, navigasyon sistemimiz var. Navigasyonun sisteminin işte bu aracın işte maalesef şu an içerisindeyiz ve eksi yönlerini söyleyelim. Multimedya sistemi özelliğinin bulunmaması. E, şu an tabi harici olarak da yaptıranlar da var. Büyük ihtimal onlar da var. E, ama kimisi üç yüz altmış derece kamerayı desteklemiyor vesaire. Onu da aşacaklarını düşünüyorum. Yani bu araba çünkü premium bir otomobil. Onu da aşarlar diye düşünüyorum. Araçta çok güzel donanım özellikleri mevcut. Öncelikle trafik tanıma işaretimiz var. Şerit takip asistanı var araçta.
Toparladım.
E, yaya algılama, e, hareketli nesne algılama özelliği var. E, üç yüz altmış derece kamerayla beraber de her türlü etrafınızda görebiliyorsunuz. Beraber çalışıyor zaten. E, onunla beraber e, otomatik çarpışma önleyici sistem var. Otomatik bagaj kapağı sistemi var. Otomatik park asistanı zaten bu araçtaki bayağı bir ileri teknoloji diyebiliriz. Şöyle ki e, paralel yapıyor, dikey yapıyor. Aynı zamanda üç yüz altmış derece. Hani paralel çizgiler olur böyle. Oralarda da oralarda da park ediyor. Başka neyi vardı? Çok güzel donanımları var. Şu an aklımıza hani anlat dedikleri zaman anlatamayız ya öyle. Şu an bayağı bir donanımı var aracın. Ee, işte panoramik cam tavan man, yani dışa doğru açılınca sunroof, içe doğru açılınca manroof oluyormuş. Manroof'umuz var. Ee, gerçekten güzel bir etkide bulunuyor arabaya. Başka ne var? Koltuklar çok konforlu. Yani koltuk konforu, ya arabanın konforu bir yana kalsın, koltuklar mükemmel. Yani hiçbir şekilde siz istediğiniz kadar otomobil kullanın, kesinlikle siz yorulmayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü NASA'dan ilham alınarak yapılmış bu koltuklar ve üzerinde bayağı bir işçilik var yani, kalite bir arge var yani.
Olsun.
Koltukların yanları birazcık daha iyi destekleyebilirdi yani.
İyi ya.
Fena değil ama yani biraz daha olabilir. Koltuk ısıtmalarımız mevcut Emre. Tuşları burada. Koltuk ısıtmalarımız. Biri hafif, iki, iki tane kademesi var. Biri hafif, biri de yoğun. Ondan sonra güzel etki ediyor. Konforunuza güzel etki ediyor bunlar.
Çalışması çok iyi. Hemen ısıtıyor.
Torpidosu soğutmalı zaten. Bunu söylemeye gerek yok.
Evet. Şöyle torpidomuz var.
Aynen öyle. Güzel bir torpidosu var aracın. Ee, sunroofumuz güzel. Gözlüğümüz var burada. İçinde güzel de bir gözlüğümüz var.
Aynen.
Malzeme kalitesi vesaire. Artık, e, arkadaşlar malzeme kalitesi vesaire araç gerçekten güzel. E, ben bu araçla ilgili iki üç tane eksisini söylemek istiyorum hemen. Birincisi hafızalı koltukları olmaması. Yani böyle bir otomobile hafızalı koltuk niye koymazlar? Enteresan. İkincisi cam açma düğmelerinin üzeri ışıksız ve simgesiz olması, sürücü harici. Sürücüde e, simgesi var ama gene ışığı yok. E, ve komple inip aşağı inip kalkması otomatik yani. Sadece şeyde var. E, sürücü koltuğu, sürücü tarafında var yani sadece. Onun haricinde içeride şöyle yol tuşu arkadaşlar.
Yol konfor, yol tutuş.
Bu arabanın yol tuşu yani sınıfından beklenmeyecek bir yol tuşu var gerçekten de. Hani Böyle bir normal standart bir sedan bir otomobil kullanıyormuşsunuz e, şeyi kesinlikle var. Yani becerisi var arabanın, gerçekten var.
Hatta ondan da bir tık iyi gibi ya.
Ha, yani ya duruşuna, ağırlığına, büyüklüğüne göre evet baya baya öyle hesaplarsan onları da baya iyi yani.
Gerçekten iyi yani. Aynen.
Yani önden kayma vesaire tabii ki de yapıyor. Çok çok hani üstüne çıkarsanız ki ona üstüne çıkmaya da hani bayağı var diyeyim. Yani aracın yol tutuşu gayet güzel. Yeter ki lastikleriniz iyi olsun ama kesinlikle. Onun haricinde yol tutuşu çok güzel. Yol tutuşu e, daha fazla belirtmeye gerek yok. İyi, yol tutuşu gayet güzel. Hiç beklenmeyecek bir yol tutuşu var aracın. S U V'lan beklenmeyecek bir yol tutuşu diyelim.
Aynen.
Sınıfının ihtiyacını karşılamıyor. Bir, bir tık daha geçiyor diyelim, diyebiliriz. Zaten bu arabada çok önemli bir güzel bir özellik var. Ee, Nissan yetkililerinin de belirttiği.
Evet.
Araç yolu takip ediyor. Sürekli yolu takip ediyor. Viraja girmeden önce bakıyor, virajı görüyor ve siz daha girmeden önce siz E S P'yi böyle hazırda bekletiyor. Bakın hani diğer otomobiller kaymaya başladığında E S P devreye giriyor demiyorum. Daha siz viraja girmeden başlıyor bu durum. Güzel bir özellik. Ee, sizi güvende hissettiriyor kesinlikle.
Yol
Konfor. Şimdi konfora saydık zaten. İçerideyken de saydık konfora. E, etki edenleri saydık. İşte sunroof, ma-, manrufumuz var diyelim. Manruf. Ondan sonra ısıtmalı koltuklarımız var. Vesaire. Koltuklarımız zaten arabanın konforu bir yana kalsın. Koltukların konforu bile yetiyor. Yani gerçekten kaliteli bir kon-, koltukları var. Ee, süspansiyon konforuna değinelim. Araçta elli beş yanak on dokuz inç, e, lastikler var. Buna rağmen araç çok rafine ilerliyor. Yani çizgisini koruyor. Süspansiyon kalitesi çok iyi. Burada bir şey değinmek istiyorum. Sadece ve sadece çok, e, derin bir çukura girerseniz diyeyim. Yani çok derin bir çukur veya da tümseye girerseniz, biraz hızlı girerseniz daha doğrusu. Araç bunu tabii on dokuzun da vermiş olduğu etkiyle, e, biraz arka tarafta biraz pat küt bam güm olabiliyor biraz.
süspansiyon bitiyor yani arka tarafta.
Bir de aynen süspansiyon eşiği biraz olması gerektiği gibi ama biraz çok hafif bir kısalığı var. Yani bitiyor. Süspansiyon bir yerde bitiyor. Öyle, e, dediğim çukurlara girdiğinizde, derin çukurlara girdiğinizde veyahut da tümsekten geçerken süspansiyon hani o, o tarz olaylarda eşik bitiyor. Biraz, e, vuruyor yani şeye, şasiye vuruyor diyelim. Hani öyle söyleyelim. E, küt ediyor yani. Sadece ama bu tarz bir şeyde bunu da mazur görün. Araçta on dokuz inç lastikler var yani. elli beş yanak.
Buna rağmen iyi.
Buna rağmen kesinlikle yanlış anlamayın. Konforu çok iyi arabanın. Gerçekten çok iyi. Yani süspansiyonların kalitesi arabayla beraber uyumlu. Güzel. Ee, onun haricinde yolda ilerlerken yol sesi çok hafif. Yani az bir yol sesi var arabada. Giriyor yani. Aracın içine giriyor. Biz bu arada aracın altına yalıtım yaptırdık. Ee, servisinde yaptırdık. Siz bunu Zibert'te yaptır. Yani ben markada vermeyeyim gerçi ama yine verdik yani. Zibert'te yaptırabilirsiniz. Çok daha kaliteli işçilikleri. Ee, biz uygun diye serviste yaptırdık. Yol sesi biraz daha kesildi araçta. Kesinlikle kesildi. Birazcık daha kesildi. Standart halini söyleyeyim. Ee, yol sesi çok az bir şey alıyor. Yani rahatsız edecek seviyede değil kesinlikle. Ee, ne var başka? Yol tuş, konfor. Ha, konforla ilgili başka ne diyebiliriz?
Konforlu rüzgar sesi. Araçta rüzgar sesi arkadaşlar yüz yirmiden itibaren başlıyor. yüz yirmiden sonra başlıyor. Ona da şöyle bir küçük bir detay e, söylemek istiyorum. Servise bildirim gelmiş zaten. E, yan aynalardan, yan aynalarda e, fazladan bir delik açılmış. Fabrika çıkışlı. Fazladan yani işte olmamış vesaire. Tekrar işte e, servislere geri bildirmişler. Buralar var. Hani rüzgar sesi gelirse gidin servisinize söyleyin. Onlar zaten işi biliyorlar diye söylemişler servisleri. Böyle bir durum olan hani yanlardan rüzgar sesi alanlar yaptırsınlar. Oraları kapatsınlar. Daha da sessiz olacak. Rüzgar sesi arabadan yüz yirmiden sonra geliyor standart. Ee, şey değil. Öyle rahatsız etmiyor. Şimdi bir şanzımana girelim arkadaşlar. Şanzıman C V T bir şanzıman.
Aynen.
<clears throat> E, manuelde yedi ileri bir şanzıman. altı ileri yedi ileri diyoruz ama e, bunlar sadece belirtilmiş. E, şanzıman aslında kayış kasnak sistemiyle çalışan e, birinci ikinci vitesler değil de sonsuz dişli aslında. Sonsuz bir e, vites aralığı var diyelim. Öyle söyleyelim. E, şöyle söyleyeyim, bu şanzımanı iki tane husus var. Bakın arkadaşlar, bu şanzıman güzel bir şanzıman. Sorunsuz bir şanzıman. İki tane hususumuz var. Bir, bu şanzımanla şehir içinde ilk kalkış bir ve ikinci vitesler, yani bir ve iki diyelim, yani vites yok aslında ama bir ve iki diyelim. Burada şanzıman, C V T şanzımanın özelliği kendi çalışma prensibinden kaynaklanan deviri çok yükseltmesi var. Yani deviri yükseltiyor arkadaşlar. O şekilde, yani çalışma prensibi o şekilde öyle hareket ettiriyor arabayı. Bundan dolayı da motor içeri biraz ses alabiliyor. Bir tek eksisi bu. Bir. İkincisi de spor kullanımda, yani aşırı bir e, spor kullanacağım derseniz arabayı böyle, yani hızlı kullanacağım derseniz scooter etkisi yaratıyor. Hani deviri yükseltip de yani gitmiyormuş gibi hissediyor, hissettiriyor size. Aslında tam tersi, tekerleklere yavaş yavaş gücü aktarıyor o sıra. Yani şöyle söyleyelim. Şanzıman dediğim gibi bir sporda kullanımda, bir de e, şehir içindeki o ilk kalkışlar bir ikiler, ondan sonrası zaten hiçbir şekilde problem yok. Ses mes vesaire yok. E, bu iki husus dışında şanzıman çok güzel. Şanzımanın çok güzel bir özelliği var. Şanzıman akıcı bir şanzıman. ikiden sonra üç, dört, beş, altı, yedi, e, hani manuelde de hesaplarsak yedi. Hiçbir şekilde vites geç-, geçişi diye bir şey yok zaten. Hani kayış kasnak değişerek zaten tıkır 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 geçiyor. Devirsiz hızlanıyorsunuz. Devir sürekli altlarda kalıyor. Yani devir sürekli iki bin, iki binin altında kalıyor. Yani tık geçiyor. Değil mi?
Evet.
Tık geçiyor ve hiç şey yapmıyor. Yani akıcı, çok akıcı. Yani u-, uzun yol olsun veyahut da şehirden hani birinci, ikinci vitesten kurtulduktan sonra mükemmel bir konforu var. Yani şanzıman buna destek veriyor kesinlikle. Bir de C V T'yi kullanmayı öğrenirseniz, yani ayağınızı alıştırırsanız, ya bu her arabada öyle, manuelde de öyle, esasında normal otomatiklerde de öyle. Yani bazen işte tork konvertörlerde mesela vites geçişleri çok hissedildiği için ayağını mesela çekiyorsun. Bunda da öyle, alışacaksın abi. Hani C V T'nin çalışma prensibini öğrenirsen, anlarsan bu şanzıman çok keyifli bir şanzıman aslında. Güzel bir şanzıman. Sadece spor kullanımda biraz hevesinizi kaçırır. Bir de o ilk kalkıştan birden ikiden biraz içeri motor sesi alır. Onun haricinde bir şey yok bu arabanın, şanzımanın. Konforu acayip etkisi var. Acayip konforlu. Vites geçişi yok.
bin altı yüz kilo da üstünde de o civarlarda.
Evet. Ya bin altı yüz bin yedi yüz mü yanlış hatırlamıyorsam bakarız ona, bakarız.
bin altı yüz on beş ya da bin altı yüz yirmi aralarında bir şey olması lazım.
Motor performansı, bu motor kendini çok e, kanıtlamış arkadaşlar.
Ben öyle hatırlıyorum.
Yani gerçekten Renault Nissan ittifakından doğan bir motor bu. bir nokta altı, yüz otuz beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork var bu motorda. Yani kesinlikle bu kütleyi alıp götürüyor. Şimdi burada şanzımanı değineceğiz zaten. İşte burada şanzımanın büyük bir önemi var. C V T'nin çok büyük bir önemi var.
Evet.
Şimdi dişli bir şanzımanda arabayı tutar, bir yere böyle yavaş yavaş ivmelendire ivmelendire götürmeye çalışır. C V T'de tanklarda da kullanılıyor. Tanklar o yüzden seri zaten.
Tank, motor, A T V hepsinde bu şanzıman mevcut.
Deviri tak yükseltip anından aracı aldığı yerden tık götürmesi, ilerletmesi, hızlı bir şekilde ilerletmesi.
Evet.
Bakın e, yer çekimine meydan okumasından bahsetmiyorum burada. Bir anda alıp götürmesi, fırlatması, yani öyle söyleyeyim, fırlatması. C V T'nin işte böyle güzel bir özelliği var. Aynı zamanda e, aracı çok güzel aktırıyor. Yani böyle akarak gidiyor araba. Zaten vites geçişi diye bir durum yok.
Evet.
Konfora etki eden bir durum bu kesinlikle. E, güzel yani, bu yönden güzel. İşte dediğimiz gibi tek etkisi spor kullanımında biraz e, sizi hevesinizi kaçırabilir. Çünkü gücü yavaş yavaş aktarıyor. Devri yüksekte tutuyor. Scooter etkisi yaratıyor yani. Bir de bir ve ikinci viteslerdeki geçerkenki biraz devri yükseltip içeri motor sesi alması. Bunun haricinde bir şey yok yani.
Evet.
Şanzımanın sport özelliği var. Direkt kendinize çektiğiniz zaman sporta alıyor. Güzel. Manuelde yedi ileri bu araba. Manuelde yedi ileri kademe olarak ayarlamışlar yani şanzımanını.
Evet.
Güzel. Bayağı sessiz gidiyor. Yani yüz yirmiye geliyorsunuz. Devir daha iki bin bantlarında, çok güzel yani. Yakıt. Şunu söyle, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Uzun yolda gerçekten bu, bu kadar ağırlıkta, bu kadar heybetli bir otomobilden beklenmeyecek şekilde bir yakıt tüketimi de elde edebilirsiniz. Yani istekliyseniz doksana sabitlerim ben giderim diyorsanız motorun o zaman gerçekten performanslı kullanılabilirliği yanında yakıt tüketimini de e, çok olumlu şekilde etkilemesi, tetiklemesi mümkün. Standart yüz on yüz yirmi standartlarına giderseniz beş nokta altı beş nokta yedi olur.
Evet.
E, onu söylerim. Ama daha da ısrar ederim, ben bunu daha da az yaktıracağım, böyle fabrika verisini yakalayacağım, doksan sabit gideceğim derseniz de dört nokta ikiyi ben gördüm. E, hatta ışık girmiş olduğu halde dört nokta dörtlere falan geldim. Işıklar da vardı içinde hatta. Düz yolu yakalarsanız, sabitlerseniz hızınızı, bu araba gerçekten de aynı zamanda kokluyor yani, öyle söyleyebilirim. Ee, bugün biraz uzun yol yaptık. Şu an yol bilgisi araba teste başlamadan önce sıfırladım ettim. Şu an bana yol göstergesinde altı nokta sekiz litrelik gösteriyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu aracın, e, şehir içinde böyle kullanılırsa eğer, yani böyle işte normal standart E beş yolları işte akıyor vesaire, altı nokta sekiz, altı buçuk diyelim. Hani ortalama dersek biraz daha bol trafiğe girerseniz yedi buçuk sekiz görmeniz de mümkün. Yani bu biraz kullanım alışkanlıklarına ve iklim ve, e, yol şartlarına bağlı bir durum aslında. Herkesin misal adam, bazı insanlar bahsediyor işte ben aynı arabayla beş noktalardan bahsediyor. Şehir içi diyor adam. Ama adamın kullandığı yol nasıl diyeyim, Konya Ovası gibi bir yer. Yani dümdüz.
Aynen.
Misal. Bu otomobilde de gerçekten, e, güzel değerler yakalarsınız. Onu bir belirtmek istiyorum. Motorun performansı kendini aşmış, kanıtlamış bir motor. Gerçekten performanslı bir motor. Onun haricinde performans dediğinizde şanzıman elinden geldiği kadar size eşlik ediyor. Şanzımanın özelliği, ben C V T şanzımanı seviyorum. Şöyle seviyorum. Akıcı ya. Çok akıcı, çok konforlu. Konfora büyük bir etkisi var. Ondan sonracığıma hisse vites geçişi diye bir şey yok zaten.
Hissetmiyorsun.
Oh shit, is that Oski? Baby, give me a break, let me spark up a bun.